Kahramanmaraş'ta Uluslararası Standartlarda Bisiklet Takımı resmen tanıtıldı. Kahramanmaraş'ın yeniden ayağa kalkma sürecine sporun birleştirici gücüyle katkıda bulunmak amacıyla, uluslararası standartlarda bir bisiklet takımı kuruldu. Dağ bisikleti dalında faaliyet gösterecek olan ve hedefi olimpiyatlar olan M C T NOX M T B U C I Team, resmi açılışını ve sporcu tanıtımını bugün gerçekleştirdi. Etkinlik, Kahramanmaraş Şairler Tepesi'nde bulunan V I P Salon'da saat on üçte başladı. Organizasyona, M C T Teknik C E O'su Hacı Yılmaz, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Duran Doğan ve Türkiye Bisiklet Sporları Federasyonu Başkanı Emin Müftüoğlu da katıldı.
Ve sonuna kadar beraberiz. Hedefimiz iki bin yirmi beş yılında ve gelecek yıllarda e, uluslararası alanlarda Kahramanmaraş'ı, memleketimizi en iyi seviyede e, te- temsil etmek, olimpiyatlara kadar gitmek. Bu alanda da e, gerekli e, başarıları saygıdeğer e, sayın sporcularımız gösteriyor. Biz de firma olarak elimizden gelen desteği e, federasyonumuzun da e, katkısıyla birlikte ilerletmek istiyoruz. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum e, ve hepinize hayırlı olsun diyorum. İnşallah e, dualarla e, daha başarılı günlere hep birlikte ilerleyeceğiz.
Başkanım, kıymetli müdürlerim ve sevgili misafirler. E, hepiniz e, Dağ Bisikleti takımının açılış lansman programına hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Tabii ki bizler Kahramanmaraş olarak e, bu asrın felaketi büyük depremden sonra hayatın her alanında olduğu gibi sportif alanda da e, önemli ivmeler kat etmeye başladık. Bunlar normalleşmenin önemli adımları. İnşallah önümüzdeki süreçte çok daha güzel gelişmeler olacak. Tabii ki bisiklet sporu dünyada e, çok ciddi bir alanı teşkil ediyor. Gerek e, o alanda e, oluşan endüstrisiyle, gerek e, bir spor olarak da. E, bu alanda da biz Kahramanmaraş olarak ev sahipliği yapmaktan, e, kulübümüzü burada ağırlamaktan, başkanımızı ağırlamaktan e, memnuniyet duyuyoruz.
Dağ bisikletinde, dağ bisikleti özeline geldiğimiz zaman profesyonel takım kurmak çok farklı bir vizyon.
Bisiklet Federasyonu Başkanım, Sayın Türkiye Bisiklet Federasyonu Dağ Bisikleti Ağası Başkanım, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanım,
Burada hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne hem e, spor, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve sponsor olan firmamıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü İl Müdürü Vekili ve takımımızın ana sponsoru M C T NOX C E O'su Hacı Bey. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu takım inanıyorum ki buradan çıkacak sporcularımız da olimpiyat hedefiyle yola çıkıyor.
Bugün e,
kırk yıl sonra olimpiyata gitmiştik. otuz iki yıl sonra yol bis-, dağ bisikletinde iki bin sekizde gitmiştik. Şimdi aradan bir hayli zaman geçti. E, dağ bisikletini tekrar hocamızın da ısrarla hayali olan bizim geçmişte yaptığımız, bundan sonra da yapacağımız, e, olimpiyat heyecanıyla yola çıkmanın adımını atıyoruz. Burada hakikaten Maraş olarak böyle bir profesyonel takımın kurulması, buna öncülük eden tüm, e, dostlara, tüm kurumlara teşekkür etmek istiyorum.